Bir nokta daha var arkadaşlar. Allah ve Resulünü sevme iddiasının gerçeğe tekabül edip etmediğini test etme konusunda Cenab-ı Hakk'a onun istediği gibi iman etmek. Dolayısıyla onun hukukunu muhafaza ve müdafaa noktasında da bu mesele önem kazanıyor. Allah Teala'ya iman ediyoruz ama onun istediği gibi mi, onu razı edecek şekilde mi? Bu önemli. Özellikle günümüzde çok sık sorulur bize. Bir insan altmış sene, yetmiş sene, seksen sene yaşıyor, inanmıyor, inkar ediyor, küfür üzere yaşıyor, ölüyor. Bu insan öldüğünde ebedi bir azaba çarptırılıyor. Burada bir adaletsizlik yok mu? yetmiş senelik, seksen senelik bir günahın ceremesi ebedi azap olur mu? Burada bir dengesizlik yok mu diye. Ya da şöyle sorulur, biraz daha çarpıcı hale getirelim ki sorulur bu. Efendim işte bir kısım gayrimüslimler var. İnsanlığa büyük hizmetler etmişler. Elektriği bulmuşlar, teknoloji icat etmişler. Hepimizi artık esir etmiş olan bu icatlar, teknolojik icatlar. Bu adamlar insanlığa böyle büyük büyük hizmetler etmiş ama sırf Allah'a inanmıyor ya da Müslüman değil diye bu adamlar da ebedi ceza mı görecek? Ebedi azap mı görecek? Burada da bir dengesizlik yok mu diye. Böyle soranlara ben diyorum ki birisi senin yanında senin annene hürmetsizlik etse, eşine hürmetsizlik etse, yetmez günahsız çocukları öldüren biri olsa, bir seri katil olsa, uyuşturucu satsa, başkalarını da zehirlese, efendim böyle günah galerisi bir adam. Bu adamın sen müebbet hapse çarptırılmasına yetmedi, öldürülmesine, o da belki kesmez, biraz da acı çektirilerek öldürülmesine itiraz eder misin? Adamın işlemediği günah kalmamış. Kula zulmetmiş, başkalarına zulmetmiş, kendine zulmetmiş, senin kıymetlerine, değerlerine zulmetmiş. İşte böyle düşün. Bu adamın acı çekmesi nasıl sana ayrı bir itminan veriyorsa, Cenab-ı Hakk'a onun istemediği gibi, istediği gibi kulluk etmeyen ya da istemediği gibi kulluk ettiğini düşünen kimselerin durumu da buna benzer. Allah Teala bizi öyle bir imanla mükellef kılıyor ki onun istediği gibi olacak o iman. Biz kendi kafamızdan iman formatı, iman muhtevası tespit edemeyiz. Dolayısıyla istediği kadar hizmet etmiş olsun. Eğer Allah Teala'yı razı edecek bir iman kıvamına ulaşamamışsa o insan cürüm işliyor demektir. Bizim için o kıymet, vazgeçemediğimiz kıymetler neyse Cenab-ı Hak için daha kat kat fazlası olarak sahih bir iman da odur. Ona iman edeceksek onun istediği gibi iman edeceğiz. Onun yapın dediklerini yapacağız, yapmayın dediklerini yapmayacağız. Böyle bir iman olursa ancak Allah Teala'yı razı eder. Yoksa razı etmez.